Hadisleri de tedvin edelim, yazıya geçirelim, yazalım denildi. Hazreti Ebubekir döneminde toplanan hadislerin tamamı 500 tanedir.
500.
500. Fakat vazgeçildi, yazılmadı. Sonra Hazreti Ömer geldi. Hazreti Ömer de dedi ki kimin yanında sözlü ve şifa yazılı bir şey varsa hadis olarak bana getirsinler. Bütün hadisler Hazreti Ömer'e geldi. Hazreti Ömer'in yanında elinde toplanan hadislerin sayısı yine 500'dür. Fakat Hazreti Ömer bunları bir ay düşündükten sonra yazdırmaktan, kitap haline getirmekten vazgeçti. Dedi ki, Kur'an-ı Kerim elde var iken başka bir kaynağa gerek yoktur. Kur'an bize kafidir dedi. Kaldı ki dedi, bu toplanan 500 hadiste bazıları yani aralarında fark var, farklılıklar vardır, çelişkiler vardır dedi.
Bakın 500 hadis ve orada bile çelişkiler var aralarında. Dikkat edin.
Bir asır sonra hadislerin sayısı 1,5 milyonu aşıyor. Ahmet bin Fırat'ul Dabbi
500'den 1,5 milyona mı geldik?
Evet.
1,5 milyonu aşıyor.
500'den 1,5 milyona.
Evet.
Kaynağına en yakın zamanda Hazreti Peygamber'e sözlerin sahibine en yakın zamanda 500.